Renderforest dot com.
Herkese merhaba çocuklar. Bugün matematik dersinde mini deneme ikiyi birlikte çözmeye başlayalım. Evet, birinci sorumuzu okuyalım. yüz sayısının çeyreği ile elli sayısının yarısının toplamı kaçtır demiş. Evet çocuklar, çeyrek deyince ne yapıyorduk? dörde bölüyorduk. yüz sayısını ne yapalım? dörde bölelim çeyreğini bulmak için. yüzü dörde bölelim. onun içerisinde dört iki kere var. iki kere dört sekiz. ondan sekiz çıktı iki, sıfır aşağıya aldık. yirmide dört, beş kere var. dört kere beş yirmi, sıfır sıfır. Yani yüz sayısının çeyreği kaçtır? yirmi beş. elli sayısının yarısı diyor. Yarısı deyince ne yapacaktık? ikiye bölecektik. Hemen burada elliyi ikiye bölelim. beşte iki, iki defa var. iki kere iki dört. beşten dört çıktı bir. onu aşağıya, sıfır aşağıya aldım. onda iki beş kere var. iki kere beş on. Çıkardık sıfır sıfır. elli sayısının da yarısı neymiş? yirmi beşmiş. yirmi beşte yirmi beşi de toplarsak doğru cevabımızı bulmuş olacağız. yirmi beş artı yirmi beş eşittir elli. Doğru cevabımız B. Evet. İkinci sorumuza bakalım. iki yüz yirmi beş karpuzun bir bölü beşi kaç karpuz eder? Evet, bir bölü beşini bulmak için iki yüz yirmi beşi beşe böleceğiz çocuklar. iki yüz yirmi beşi beşe bölüyorum. yirmi ikide beş dört defa var. dört kere beş yirmi. sıfır, iki aşağıya aldık. beşi aşağıya aldım. yirmi beşte beş, beş kere var. beş kere beş yirmi beş çıkardım. sıfır, sıfır. Cevabımız nedir? kırk beş. Doğru cevabımız A. Yani iki yüz yirmi beş karpuzun bir bölü beşi kırk beş karpuz eder. Üçüncü sorumuza bakalım. Yukarıdaki saat yarım saat geri kalmıştır. Doğru saatin e, öğleden sonraki okunuşu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi saate bakalım. bire çeyrek var. Yarım saat geri kaldığı için ileriye doğru gideceğim. Yarım saat neydi çocuklar? Yarım saat otuz dakikaydı. Ben ne yapacağım? otuz dakika ileri gideceğim. Rakamların arasındaki ne kadardı? beş dakikaydı. Hemen sayıyorum otuz dakika. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. Akrebim birin üzerinde, yelkovanım üçün üzerinde olacaktı. Saate bakıyorum. Kaç olmuş oldu? biri çeyrek geçiyor. Öğleden sonraki okunuşunu istiyor benden. bir öğleden sonra neydi çocuklar? on üçtü. Cevabım on üç, on beş yani C.
Evet çocuklar, dördüncü sorumuza bakalım. Bir kamyondaki dört yüz yetmiş iki kilogram patatesin yarısı pazarda satıldı. Kalan patatesin yarısı da marketlere dağıtıldı. Kamyonda kaç kilogram patates kalmıştır diyor. Burada çok yerim olmadığı için ben şimdi kağıda yazacağım cevabımızı. Evet, şimdi bakalım sorumuza. dört yüz yetmiş iki kilogram patatesin yarısı diyor. Yarısı dediği için ne yapacağız çocuklar? ikiye böleceğiz. dört yüz yetmiş ikiyi ikiye bölelim. dörtte iki, iki defa var. iki kere iki dört. dörtten dört çıktı sıfır. yediyi aşağıya aldım. yedide iki, üç defa var. iki kere üç altı. yediden altı çıktı bir. ikiyi aşağıya aldım. on ikide iki, altı defa var. iki kere altı on iki. Çıkardık sıfır sıfır. dört yüz yetmiş ikinin yarısı iki yüz otuz altı kilogram patates. Kalan patatesin de diyor yarısı marketlere dağıtıldı. Yani bunun iki yüz otuz altının da yarısı marketlere dağıtılmış. Yine ikiye böleceğim. ikide iki bir defa var. iki kere bir iki. sıfır, üçü aşağıya aldım. üçte iki bir defa var. iki kere bir iki. bir, altıyı aşağıya aldım. on altıda iki, sekiz defa var. iki kere sekiz, on altı çıkardım. sıfır, sıfır. Evet, marketlere ve manava dağıtan patatesleri buldum. Şimdi diyor ki kamyonda kaç kilogram patates kalmıştır? Şimdi bunları bir toplayalım. Sonra kalan patatesi bulacağız. iki yüz otuz altı ile yüz on sekizi topluyorum. Ne kadar patates sattığımı bulmak için. Evet, ne kadar satmış? üç yüz elli dört kilogram satmış. Bana ne soruyor? Kamyonda kaç kilo patates kalmıştır diyor. Evet, kamyonun başında ne kadar patates vardı? dört yüz yetmiş iki kilogram vardı. Ben üç yüz elli dört kilogramını satmış oldum. Geri kalanını soruyor bana. O zaman dört yüz yetmiş ikiden üç yüz elli dördü çıkardım. Cevabım ne olur çocuklar? yüz on sekiz kilo. Yani doğru cevabımız C şıkkı olur. Evet, gelelim beşinci sorumuza. Annem tanesi yedi T L olan çoraplardan beş tane, tanesi dokuz T L olan şallardan üç tane aldı. Satıcıya yüz T L verdi. Para, ne kadar para üstü alır diye sormuş. Şimdi bakalım, yedi T L olan çoraplardan beş tane olmuş. Tanesi yedi T L ise beş tanesi ne kadar olduğunu bulmam için ne yaparım? yedi ile beşi çarparım. yedi kere beş otuz beş T L ne yapmış oldu? Çoraplara vermiş oldu. Tanesi dokuz T L olan şallardan üç tane almış. dokuzda üçü çarparım.
üç kere dokuz yirmi yedi T L'de şala vermiş oldu. Satıcıya yüz T L vermiş. Önce bakalım toplam ne kadar T L verdi? otuz beş ile yirmi yediyi toplarız. Toplam altmış iki T L vermiş oldu. yüz lira satıcıya verdi. Ne kadar para üstü alır? Onu bulmak için yüzden de altmış ikiyi çıkartırız çocuklar. Cevabımız otuz sekiz T L alır olur. Evet, altıncı sorumuza bakalım. Yandaki para ile ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Paramıza bakalım. Evet, en büyük kağıt paramız iki yüz T L. dört tane elli T L'nin toplamıdır demiş. Evet, dört çarpı elli ne eder? iki yüz eder. iki yüzün içerisinde dört tane elli T L vardır. Bu doğru bir ifadedir. E, B şıkkına bakalım. üç tane elli, iki tane yirmi ve bir tane on T L'nin toplamıdır. üç tane elli ne eder çocuklar? üç ile elliyi çarparsak yüz elli. iki tane yirmi, iki ile yirmiyi çarparsak kırk ve bir tane de on T L ne eder? Burası elli, yüz elli de burada iki yüz. Yani bu da doğru bir ifadedir. on tane on T L'nin toplamıdır demiş. on tane on T L'nin toplamı iki yüz etmeyeceği için yanlış cevabımız C seçeneğidir. Evet, <clears throat> yedinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki geometrik şekillerden hangisinin köşe sayısı diğerlerinden çoktur demiş. Hemen köşe sayılarını bulalım. A şıkkındaki <clears throat> şekile bakalım. Köşelerini bulalım. bir, iki, üç, dört tane köşesi var. B şıkkına bakalım. bir, iki, üç, dört, beş tane köşesi var. C şıkkına bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane köşesi var. O zaman doğru cevabımız nedir? C şıkkıdır. Evet, arkadaki sorulardan devam edelim. sekizinci sorumuza bakalım. Yukarıdaki panoya göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Panoda dikey doğru vardır demiş. Bakalım. B şıkkına bakalım. Panoda yatay doğru parçası vardır. Evet, bakın yatay bir doğru parçası var. Doğru. Panoda ışın vardır demiş. Işın bir tarafı sabit, diğer tarafı uzuyor. O da var. Ama panoda dikey doğru yoktur. Bakın eğri bir doğru vardır. Doğru cevabımız A.
Gelelim dokuzuncu sorumuza. Yukarıdaki şeklin simetrisi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Hemen aynadaki görüntümü, görüntüsünü yani simetrisini buluruz. Şöyle de çizdiğimiz zaman, bakın ben böyle şey çizdim şu an. Ee, bakın B şıkkında bunun tam simetri özelliği var. Doğru cevabımız B. Evet, gelelim onuncu sorumuza. Ee, onuncu sorumuzu okuyalım. Yukarıdaki geometrik örüntüsünün kuralına uygun şekil örüntüsü aşağıdakilerden hangisidir demiş. Ee, bakalım bir üçgen, bir daire, iki tane kare. Bir üçgen, bir daire, iki kare. E, örüntü bu şekilde olacak. A şıkkına bakalım. Bir elma, bir armut, bir elma, bir armut. Evet, uygun örüntü değil. Bir karanfil, bir gül, iki tane lale. Bir karanfil, bir, bir gül, iki tane lale. Evet, yukarıdaki geometrik örüntünün kuralına uygun şekli nedir o zaman? B şıkkında doğru verilmiştir. C şıkkına da bir bakalım. Bakın iki tane mavi çiçek, bir ok, bir yıldız, iki mavi diye devam etmiş. Bu da benzer değil. on birinci sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisinde eğik doğru modeline örnek yoktur demiş. Bakalım, bakın evin çatısında şuralar eğik doğru modeline örnektir. Yine şu B şıkkındaki merdivenin buraları eğik doğru modeline örnektir. Ama C şıkkında dikey ve yatay doğru modelleri vardır. Doğru cevabımız C şıkkıdır. on ikinci sorumuza bakalım. Yukarıdaki örüntüde bir sonraki şekil aşağıdakilerden hangisi olmalıdır demiş. Bakalım şimdi. Ee, ilk kutucukta yeşil üçgen bu kısımda, diğer kutucukta burada, diğer kutucukta bu tarafta yer almış. Demek ki bir sonraki örüntüde yer değiştirecek. Burada yer alacak. Yani bir sonraki örüntümde yeşil üçgen bu tarafta yer alacağı için A ve C şıkkını zaten elerim. Kendi içinde döndüğü için şekiller doğru cevabımız nedir çocuklar? B seçeneğidir. Evet çocuklar, testimizi bitirmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.